Makine mühendisi temelinde barındırdığı teknik altyapı ile birlikte aslında otomotiv sektörüne fazlasıyla hitap eden bir bölüm. Şöyle söyleyebilirim ki hesaplamalı akışkanlar dinamiği, sonlu elemanlar analizi gibi konularda uzmanlaşmış kişiler, yani bir otomobilin temel yapı taşlarını oluşturan konularda uzmanlaşmış bir insan kolaylıkla kendisini otomotiv sektöründe bir iş bulabileceğini düşünüyorum. Özellikle bunlar Ar-Ge ve üretim konusunda. Öte yandan Doğuş Otomotiv gibi üretim sürecinin olmadığı yerlerde makine mühendisi iki ana özelliğiyle ortaya çıkmaktadır. Bunlardan birincisi analitik düşünme yeteneği ve diğeri problem çözme yeteneği. Bu ikisi sayesinde aslında hayatın herhangi bir yerindeki herhangi bir sorunu bir makine mühendisi kolaylıkla çözebilir. Bu yaklaşımla ilerlediğimiz zaman herhangi bir yerde de olsa makine mühendisliği zor olduğu kadar değerli bir meslek olduğunu düşünüyorum.